Oğlum oradan çıksan ikisini de alacağım ya.
Yalana kanayım seni geçip yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana bayağı free yapsam ne olur?
Önümden çık da vurayım hepsini.
Tehlikeli hayat ama hiç yastan bu olmaz. Sesin gelir bana para ziyit bastan doldur.
Oğlum ben vururum, önüme çıkma yeter.
Delik deşik kafana da beat açsam ne olur?
Tamam be.
Tetik çekip yasak ama değil kassam ne olur?
Evet abi.
Rakipleşip masakayla feat atsan ne olur ha?
Evet, çıkan ölecek ama.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım.
Kan oynuyor lan.
Umurumda değil nereden her yayın. 2 saat ağlayıp duruyorsun da neden?
Hadi. Ha?
Meceli bitmedi sabır.
Hadi.
Yapıştı doğrular yakana hazır.
Adam o diyor bak.
Sürekli hazırladı bizim akım. Elinden gelmiyor hiçbir şey ama neden?
Oğlum
Söyle neden toksik çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere deden.
Lan oğlum.
Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme.
oyuncu aldık, oyuncu.
Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep.
Abicim vursana, ne bekliyorsun orada?
Evet görevine uyu ve de dön evine.
Ya önüme geçip durma.
Hadi. Sakat bir limoncu yol alamaz artık. Seyirciye oynardı hocalar abartı. Son olarak dramamı sorgulama toksiyim ben, dramayı köpek gibi kovalama hakkım.
Önünde.
İşi gücü içeriği yayını bıraktım. Toksik yine abarttım. Yapamadım Twitch'teki dayımı da.